Şaka bir yana, şu anda yepyeni Leon'un içindeyiz. Mert, hadi bakalım. Leon.
Leon efsane ya.
Ha şu Şanzelize'deki şey değil, değil mi? Midyeci değil, değil mi?
Yani biraz bayığı oldu.
<laughs> Bayağı derken yani. Uf, neyse, her Leon dediğimde o aklıma geliyor. Anlat bakalım biraz Leon'u.
Şu anda altımızda kompakt sınıfın en sportif modellerinden olan Leon var.
Evet. Yepyeni değil mi?
Yepyeni. Ya vallahi hani elden geçirmedikleri nokta kalmamış bu araçta.
Ne yeni mesela?
Dıştan baktığın zaman tasarımında bunu anlıyorsun. Farlarda olsun, tamponlarda olsun. Ama hani motor ve şanzımanda da yenilikler var.
Aha.
İç mekanda da yenilikler var. Genel olarak baktığın zaman bu aracın elden geçirilmemiş, iyileştirilmemiş noktası yok. Zaten iyi bir otomobildi. Çok daha iyi olmuş.
Aha. Şey arıyor musun? Hani bu Leon ilk çıktığında böyle efsane bir tasarımı vardı. Zaten reklamlarında falan da böyle ateş, ateş, ateş gibi falan diyorlardı. Onu arıyor musun? Yoksa bu tasarım daha mı iyi?
Bence bu tasarım çok güzel olmuş ya.
Evet, güzel.
Bir de bu lansman rengi var altımızda. Bu patlıcan moruna çalan bir renk.
Aha.
Oldukça iddialı, güzel.
Tamam.
Dikkat çekici konusunda en ufak bir sıkıntı yaşatmıyor.
O zaman biraz motor şanzıman de bakalım.
Motorumuz 1.4 TSI benzinli motor. 150 beygir güç üretiyor. 2 silindir modu var. Yani şimdi mesela sabit hızla gidiyoruz.
Evet.
Motor hemen iki silindir devre dışı bırakıyor. Biz iki silindirle devam ediyoruz. Bu sayede hem sessizlik artıyor, tüketim düşüyor.
Ha. Ters köşe yapayım mı? Hangi silindirleri kapatıyor? 1, 3, 2, 4.
2 ve 3.
2 ve 3'ü kapatıyor. 1 ile 4 çalışıyor.
2 ve 3. Evet.
2, 3 duruyor.
Aha.
1 ile 4 çalışıyor. Aa, çalışmışsın dersin yani.
Yani inşallah öyledir.
İnşallah öyledir.
<laughs>
<laughs> Şey, bunun karşısında tüketim nasıl peki?
Tüketim tabii kullanıma bağlı çok değişiyor bu araçta.
Aha.
Ama hani baktığımızda ortalamamız şu anda bizim 6-6.2 litre düzeyinde geziyor.
Şş, mis, mis, mis.
Çok iyi bir değer bence de. Şanzımansa efsanevi DSG.
Aha.
Artık hani bu şanzıman hakkında o kadar çok konuştuk ki söyleyecek söz bulamıyorum.
Evet, yani şey, iyi bir şanzıman.
Bu motorla uyumu çok yüksek.
Evet, bu motorla son derece iyi bir uyum yakaladı. İşte genişliği, kullanım özellikleri senin beklentilerini karşılayabilecek seviyede mi?
İç mekanda bu koltukların tasarımı elden geçirildiği için hani baktığında çok fazla değişiklik yok gibi geliyor ilk başta.
Evet.
Ama oturduğun zaman anlıyorsun ki yaşam alanı büyümüş.
Büyümüş değil mi?
Büyümüş. Koltukların sıklıklarının açılarını değiştirmişler.
Aha.
O diz mesafesi de arttırılmış bu arada. Arkada çünkü yapılan müdahalelerle. Baktığın zaman mesela ben 1.86 boyundayım.
Aha.
Çok rahatım. Arkada da keza aynı şekilde çok iyi bir yaşam alanı var.
Şey de yani verdiği kalite hissi de oldukça yüksek. Yani dokunduğun her malzemede kaliteli detaylar hissediyorsun. Tamam, altlara buraya sert malzemeleri gizlemişler. Buna yapmayan kimse yok. Yani buralarda da yumuşak malzeme beklememiz biraz saçma gibi artık. Herkes de böyle çünkü.
İlk Seat'larda bu üstlerde de sert vardı. Şimdi onlar tamamen bitti.
Evet, onları kaldırdılar. Ha.
Direksiyonsa hani oldukça güzel. Ha, tasarımını beğendim mi dersen ben çok beğenmedim. Hani netliği çok iyi.
Şey nasıl, netliği nasıl? Netliği iyiyse.
Yönlendirme kabiliyeti iyi.
Netliği iyiyse mesela direksiyon simidini sevmediklerimi tolere edebiliyorum. Yani yeter ki net olsun.
Yani ister istemez insanın aklına Leon deyince performans geliyor ya.
Ha.
Hani o yüzden mesela sanki böyle altı biraz daha düz, daha küçük bir simit olsa daha güzel gelecekmiş gibi geliyor bana.
Ben de mesela şey, senin aksine parmak yerlerini beğendim. Başka bu araçla ilgili söyleyebileceğimiz, ya şu cam tavanlarda ne olur şu ince şeyi kullanmayın. Yani bugün mesela soğuk ama hani biraz önce güneş çıktı. O bile benim kafama kafama geliyor. Şunu kullanmayın ne olur. Birazcık daha kalın, birazcık daha sert. Onu tamamen kapatabileceğim malzemeyi bana verin. Teknolojik özellikleri de artmış.
Zaten hani dokunmatik bir ekranı vardı. O değiştirildi, kapasitesi arttırıldı. Buna ilaveten son dönemde artık otomobillerde görmeye başladığımız kablosuz şarj var.
O şahane bir şey. Yani bir yerden bir yere gidiyorsun. Telefonun şarjı bitiyor falan gibi sıkıntı yok. Telefonunu zaten sakın telefonu kullanmayın arabada. Ya böyle bir şey yok. Kullanıyorsanız da bütün arabaların artık birbirine bağlanabildiği, yani telefonla arabanın birbirine bağlanabildiği sistemler var. Olmayan araba kalmadı. Telefonla sakın konuşmayın. Telefonu koyduğunuz anda, yani orta konsolun altına kendi kendini şarj etmeye başlıyor. Mis.
Zaten eşya gözü de çok fazla bu araçta. Yani telefon unutacaksın.
Evet.
Böyle keyifli yoluna bakacaksın.
Bu kadar yani. Telefonu çok kullanmak istiyorsan dediğim gibi arabaya bağla, kullan. Ama ne öyle elde. Sadece geçen yıl İngiltere'de bile, yani o kadar medeni bir yerde bile telefon yüzünden yaşanan kazalarda 40 kişi öldü. Bunu unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Merhaba da Mert.
Merhabalar.
Nasılsınız inşallah? Şaka.
Motorumuz bir, motorumuz bir, motorumuz bir.
Motorumuz 1.4 TSI benzinli motor.